Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Epic Games Mega indirimlerinin sona ermesinin hemen ardından başlayan ve yirmi yedi Haziran'a kadar sürecek olan yeni Epic indirimlerinden otuz oyunu derledim. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma olarak bu tür içeriklerin devamlılığı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca ücretsiz oyunlardan ve oyunlar hakkındaki diğer fırsatlardan haberdar olmak için de FreebiesGamesTR Discord topluluğumuza da katılabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Mount and Blade iki Bannerlord. Orta çağ temalı bir açık dünya aksiyon R P G oyunu. Oyunda Calradia'nın kurgusal dünyasında bir savaş lordu olarak ordular yönetebiliyor, krallıklar kurabiliyor ve büyük savaşlara katılabiliyoruz. iki yüz yetmiş dört virgül doksan dokuz T L. Beautiful in the Words Bundle. Yaratıcı ve duygusal hikayeler sunan iki farklı bağımsız oyunu bir araya getiren bir paket. Paketin içeriğinde The Exit Eternal Matters ve Scarf isimli oyunlar bulunmakta. The Exit Eternal Matters ölümden sonraki yaşamı keşfettiğimiz hikaye odaklı bir macera oyunu. Scarf ise isimsiz bir karakter olarak yaratıldığımız, büyülü bir dünyayı keşfettiğimiz ve gizemli bulmacaları çözmeye çalıştığımız üç boyutlu bir platform oyunu. İki oyun birlikte yüz altmış bir T L. The Callisto Protocol. Jüpiter'in uydusu Callisto'da bulunan Black Iron hapishanesinde geçen oyunda mahkum Jacob Lee olarak gizemli bir salgın sonucu ortaya çıkan uzaylı yaratıklarla mücadele edip hayatta kalmaya çalışıyoruz. yüz yirmi dört virgül yetmiş beş T L. Street Lights, ışık ve karanlık arasında sıkışıp kalmış bir dünyada gezinirken çeşitli düşmanlarla savaşıp bulmacaları çözmeye çalıştığımız aksiyon ve keşif odaklı bir macera oyunu. yüz yirmi dört virgül altmış T L. Gas Station Simulator, eski bir benzin istasyonunu satın alıp tamir ederek, genişleterek işlettiğimiz bir simülasyon oyunu. Oyunda benzin doldurma, müşteri hizmetleri, temizlik ve ticari kararlar gibi çeşitli görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. yüz on dokuz virgül yirmi T L. Marvel's Guardians of the Galaxy, Marvel evreninin sevilen kahramanları Galaksinin koruyucularının maceralarını konu alan bir aksiyon oyunu. Oyunda Star-Lord isimli karakterimizi yöneterek ve diğer ekip üyelerini yönlendirerek zengin hikayeli ve bol diyaloglu bir maceraya atılıyoruz. doksan iki virgül yirmi beş T L. Ugly, karanlık bir peri masalını andıran atmosferik bir bulmaca platform oyunu. Oyunda zihnimizi zorlayacak çeşitli bulmacaları çözerken bir yandan da karakterimizin karanlık geçmişini ve içsel mücadelesini keşfetmeye çalışıyoruz. yetmiş dört virgül elli T L. Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition. Yeni serinin üçüncü oyunu olan bu yapımda Lara Croft olarak Maya kıyametini engelleme mücadelesine atılıyoruz. Keşif, dövüş ve bulmacalarla dolu zengin atmosferiyle dikkat çeken bir yapım. kırk bir T L. Rise of the Tomb Raider twentieth Year Celebration. Lara Croft'un maceralarının devamı olan bu ikinci yapımda Lara olarak Sibirya'ya seyahat ederek efsanevi bir şehri bulmak için tehlikeli çevrelerde hayatta kalmaya çalışıyoruz. on yedi virgül seksen T L. Tomb Raider Game of the Year Edition. Yeni Tomb Raider serisinin ilk oyunu olan bu yapımda ikonik karakterimiz Lara Croft'un köken hikayesini deneyimliyoruz. sekiz virgül kırk T L.
Fallout New Vegas Ultimate Edition. Güç açlığı içindeki fraksiyonların ve mutasyona uğramış yaratıkların kol gezdiği bir dünyada hayatta kalma mücadelesi verdiğimiz dop dolu bir rol yapma oyunu altmış beş virgül altmış yedi T L. Aaron's Adventure Magic Reborn. Fantastik bir dünyada geçen bir açık dünya R P G oyunu. Oyunda Aaron adlı genç bir karakteri kontrol ederek kadim kötülüğe karşı savaşıyor ve dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. elli dokuz virgül altmış T L. Deus Ex Mankind Divided. İnsanlar ve augmentasyonları arasındaki ayrımcılığın arttığı distopik bir gelecekte geçen cyberpunk temalı bir aksiyon R P G oyunu otuz dört virgül otuz beş T L. Grime, kara deliğin garip etkileriyle şekillenen bir dünyada sıra dışı yetenekler kazanarak ilerlediğimiz bir roguelike aksiyon oyunu. Oyunda bulmacaları çözmeye, karakterimizi geliştirmeye ve dünyanın sırlarını keşfetmeye çalışıyoruz. yirmi üç virgül kırk T L. Thief, hikayesi ve atmosferiyle oyuncuları kendine çeken aksiyon ve gizlilik odaklı bir birinci şahıs nişancı oyunu. Oyunda Garrett adlı bir hırsızı kontrol ederek gotik ve steampunk tarzda bir şehir olan The City'de hedeflerimize ulaşmaya çalışıyoruz. yirmi iki virgül otuz beş T L. Seven Enhanced Edition. Hayatta kalma keşif temalı ve zengin hikayeli bir izometrik aksiyon R P G oyunu. Oyunda postapokaliptik bir dünyada tehlikeli yaratıklarla dolu bir çölü keşfetme görevini üstleniyoruz. on dört virgül yetmiş beş T L. The Legend of Tianding. Tianding adlı bir kahramanı kontrol ederek çeşitli maceralara atıldığımız, hikayesi ve atmosferi antik Çin mitolojisine dayanan bir aksiyon macera oyunu. Oyunda çeşitli düşmanlarla savaşıyor, bulmacaları çözüyor, kısacası bir takım zorlu görevleri yerine getirmeye çalışıyoruz. on üç virgül yirmi T L. Werewolf the Apocalypse Earthblood Gaia Edition. Polonya'nın doğal güzellikleriyle dolu Białowieża ormanında geçen kurt adam temalı bir macera oyunu. Oyunda doğa ve insanlar arasındaki dengeyi korumaya çalışıyor, doğaya zarar veren güçlere karşı mücadele ediyoruz. on iki virgül yetmiş dört T L. Elhio A Wild Beast Tale. Çocuk bir karakterin hikayesini anlatan aksiyon macera türünde bir oyun. Oyunda karanlık bir manastırda annesinden ayrı kalan Elio karakterini yöneterek annemizi bulmak adına tehlikeli bir yolculuğa çıkıyoruz. sekiz virgül yetmiş beş T L. Bee Simulator. Arıların dünyasını keşfetmeye ve bir arı olarak hayatta kalmaya çalışmak üzerine odaklanan eğlenceli bir simülasyon oyunu. Oyunda bir arı olarak çiçek tarlalarında, parklarda ve şehir manzaralarında uçarken çeşitli görevleri yerine getirmeye ve doğal dünyayı keşfetmeye çalışıyoruz. sekiz virgül elli T L. Away the Survival Series. Doğa belgeseli tadında hikaye tabanlı bir macera oyunu. Oyunda çeşitli hayvanları kontrol ederek onların özelliklerini kullanabiliyor, düşmanlardan kaçınma, avlanma ve keşif yapma gibi aksiyonlara girebiliyoruz. sekiz virgül yirmi beş T L. Blue Fire. Yıkılmış bir krallığı keşfederken çeşitli düşmanlarla savaştığımız, bulmacaları çözerek hikayesinde ilerlemeye çalıştığımız bir platform oyunu. Oyunda genellikle dünyayı Keşfederek gizli bölgeleri bulmaya çalışıyoruz. sekiz virgül yirmi beş T L. For the King, fantastik bir dünyada maceraya atılarak çeşitli görevleri yerine getirmeye çalıştığımız sıra tabanlı strateji ve roguelike unsurları içeren bir oyun. Oyunda bir grup kahramanı kontrol ederek krallığımızı kurtarmak üzere oldukça tehlikeli olan görevlere çıkıyoruz. altı virgül kırk T L. Lifeless Planet Premier Edition. Lifeless Planet uzak bir gezegene gönderilen bir astronot olarak bu gezegende hayat aradığımız keşif ve macera türünde bir oyun. Oyunda bulmacaları çözerek ve etrafı keşfederek gezegenin sırlarını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. altı virgül yirmi T L. A Juggler's Tale, zorlu bulmacaları, etkileyici görselleri, ayrıca farklı ve zengin hikaye anlatımı da olan bir bulmaca platform oyunu. Oyunda bir kukla olan Abby isimli karakterimizi yönlendirerek onu özgürlüğüne kavuşturmaya çalışıyoruz. beş virgül altmış T L. Cyberhook, yüksek hızlarda koşarken parkur üzerinde akrobatik hareketler yapabileceğimiz, hızlı tempoda ve retrofütüristik tarzda olan bir platform oyunu. Oyunda ana mekanik eşyamız olarak bir çeşit kanca kullanıyoruz. beş T L. A Knight's Quest, eğlenceli ve renkli bir açık dünyası olan bir aksiyon macera oyunu. Oyunda Rasta adlı genç bir kahramanı kontrol ederek fantastik bir dünyada düşmanlarla savaşıyor, gizli bölgeleri keşfederek hikayede ilerlemeye çalışıyoruz. üç virgül doksan T L. Far Lone Sails, postapokaliptik bir dünyada geçen minimalist bir görsel stile sahip olan sessiz sakin bir bağımsız oyun. Oyunda büyük bir taşıma aracını kontrol ederek dünyayı keşfetmeye, engelleri aşarak bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. üç virgül yetmiş beş T L. Sizler için hazırladığım Epic Games Epic indirimlerinde indirimde olan otuz oyun listem bu şekildeydi. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı ve bir sonraki videomdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim çanını tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.